dört çeker, iki çeker ve dört çeker e, love diye modları var. Love mıydı o ya? Love. Love aşk demek. Şu an tekrardan yeni bir indirimle karşınızdayız. <laughs> Şu an normal yüz yirmi kilometre hızlarla gidiyorum. Yani herhangi bir savrulmaydı. Bir iyi dediğim arabalarla yolda kalıyorum genelde ama nazar değmesin diyelim.
Bu arada ben hep
Kiktv Adventure'dan herkese merhaba. Bugün çifte mutluluk var ama asıl konumuz Ssangyong Rexton iki nokta sıfır dizel. Bugün çekme karavancıların en büyük problemi ya da problem demeyelim, aldıktan sonra en merak ettikleri şey hangi araba hangi karavanı çeker? Biz de en çok bu soruyu alıyoruz. Tabii daha fazla e, pick-up araçlar tercih ediliyor. Neden? dört çarpı dört olması gerekiyor bir aracın. Karavan çekiyorsanız kış tatillerinde hani bunu öneriyoruz, olmazsa olmaz diye bir şey yok. E, pick-up'ta performans bazen e, çocuklu ailelerde arka koltuktan dolayı e, konforlu olamayabiliyor. E, bir de dört çarpı dört araç almak istediğimiz zaman e, bu sefer rakamlar da oldukça yukarı çıkıyor. E, o yüzden e, böyle İngiltere videolarında özellikle karavan çekerken ben Rexton'u çok fazla görüyordum. Ssangyong Rexton aracı. E, ben de aldıktan sonra bayağı bir soru gelmişti. Gerçi ben bu araçla e, bir kere karavan çektim. Çok kısa mesafeli. O zaman Adria Alpina altı altmış H T vardı. Uzunca bir karavan sekiz altmış. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ama dediğim gibi çok kısa bir mesafeydi. E, Rexton karavan çeker mi? Karavan çekişi nasıldır? E, buradan şimdi e, U karavandayız. E, gene bir çekme karavan aldık. E, ona da şöyle kısaca, zaten bunun birçok tanıtımı var e, YouTube'da. Hatta U karavanın kendisi çok daha iyi tanıtıyor. E, yeni bir model çıkmış. beş yüz altmış S K D F W, böyle alfabe gibi bir ismi var. E, normalde Diamond kasalarda olan şu arka görüntüyü artık Fendt hepsine birlikte yapmış. Tabi biliyorsunuz eski videolardan, şöyle içinde kısaca göstereyim. Eski videolardan benim e, olmazsa olmazım bir ada yatak olacak. Şöyle bir ada yatağı var. E, ve olmazsa olmazım banyo tuvalet ayrı olacak abi karavanda.
Şöyle bir küvet gibi banyosu var. Bunlar benim olmazsa olmazlarımdan. Tabii bunda güzellik bir de ne var? Banyo tuvalet ortada. Ortada olmasının amacı burada biri yattığı zaman banyoya girebilmesi için hiç arkaya geçmesine gerek kalmıyor. E bir de güzelliklerden bir tanesi de bu karavanda kompresörlü buzdolabı. Bizim şeylere, e, Türkiye şartlarına biliyorsunuz ki e, üç sistem buzdolapları her zaman performanslı olmuyor. Anca çift kapaklı olacak ki performanslı olsun. Ama kompresörlü e, gayet iyi. E, aynı zamanda bu karavanın hani tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesi de bu karavanın boş ağırlığı bin beş yüz otuz kilo. Hem ada yatak hem de e, banyo tuvalet ayrı ve tek dingil yedi altmış uzunluğunda olan nadir karavanlardan. Ama biliyorsunuz ki bugünkü asıl konumuz Ssangyong Rexton. E, ben bu aracı aldığımda şu an araç yüz otuz dokuz yüz kırk binde iki bin on dört model. iki bin on dört alacaklara tavsiye ederim. Çünkü elektrikli koltuk vesaire var. Arabayı tanıtacağım. E, ama öncesinde biz bir yola çıkalım. Asıl çekişine bakalım. Nasıl savrulması vesairesi nasıl, iyi mi? E, ondan sonra da bir aracı detaylıca tanırız. E, U Karavan'a da tekrardan yeni karavanda desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, videomuza tekrardan konuk olan
Merhabalar.
Kenan Bey'e şöyle bir kamerayı çevirelim.
Hayırlı olsun.
Evet, şu an tekrardan yeni bir indirimle karşınızdayız. <laughs>
<laughs> Dur başkan.
Geçenkinde oldukça rağbet gelmişti.
<laughs> Yeni bir indirim derken.
Ee, kaç veriyoruz bu sefer?
Yüzde kırk artı on.
Tente alana bir şey verelim.
Tamam.
Yeni bir şey çıkana bir şey ver yani.
Evet, verelim.
Ama bu videodan on beş gün boyunca.
Bir hediye verelim. Sinema perdesi mesela.
Sinema perdesi Lucky Winter alana mı?
Evet.
Lucky Winter alana sinema perdesi veriyor.
on beş dakika için geçerli.
Ee, sadece bu videoyu izleyip e, on beş gün süreyle yazıyorsunuz.
Evet.
Sinema perdenizi alıyor. Geçmişler sayılmıyor. O sinema perdesi veriyor. Ben de üzerine yazlık alana da veriyoruz. Verelim.
Verelim.
Verelim. Yazlık alanı yuvarladık. Hadi bakalım.
Yuvarlak.
Şimdi karavanı alıp devam ediyoruz. Bu ismi de tanırsınız.
<laughs> Merhaba.
Bizim çok, bizim çok videolarımız var be. Değil mi?
Selam, evet.
Kaç sene öncesinden.
Gerçekten.
Yani Fethi abiyi tanımayanlar için yani karavancılığın ilklerinden diyebiliriz.
Selamlar herkese arkadaşlar.
Yani biz bayağı bir video vesaire çektik ama gizli kahramanlardan. Kendi karavanına da dinledik, bayağı bir şeyler yapmış. Yürüyen enerji deposu. Keyifli yolculukların olsun abi senin.
Sağ olun. Size de iyi yolculuklar.
Sağ ol.
Karavanınızı güle güle iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ediyoruz.
Selamlar arkadaşlar.
Özlemişiz. Hadi bakalım yola çıkıyoruz.
Evet, karavanı bağladık. Şu an yüz on kilometre hızla gidiyorum. Aracı dört çekere aldım. Bu arada araçta dört çeker, iki çeker ve dört çeker, e, Love diye modları var. Love mıydı o ya?
Low.
Love. Love aşk demek. Ondan sonra, e, D'de gidiyorum. Vitesim D'de. E, en ufak bir zorlanma şu ana kadar hissetmedim. E, aslında karavancıların en sevmediği yoldayız diyebilirim. Çünkü burası Kuzey Marmara yolu. Rüzgar da inanılmaz çok şu an. Yani bayraklardan anlıyoruz. Bu kadar rüzgara rağmen, e, herhangi bir savrulma, herhangi bir, e, sallanma yüz kilometre hızlarda görmedim. E, bu araba için şunu söyleyebilirim. Bence en kötü yanlarından biri. Herkes soracaktır. E, a-, peki yakıtı ne? Karavanla yakıtı ne? Maalesef bunu hesaplayamayacağım. Ancak şöyle hesaplayabilirim. Yakıtı full doldurmam lazım. Karavanı çektikten sonra tekrar doldurup oradan yakıtı hesaplamam lazım. Arabada hafızalı koltuklardan ısıtmalı koltuğa, işte buralardan viteslere, vites geçişlerine, e, ondan sonra iniş kolaylığına, elektrikli aynalara, işte ön camın ısıtmasına kadar her şey var. Abi bu arabada, e, yol bilgisayarını koymamışlar. Yani çok saçma bir şey. Niye koymamışlar bilmiyorum. E, onun haricinde dediğim gibi yüz on kilometre hızlardayım. Arkamda boş ağırlığı bin beş yüz otuz olan ama şu an mover'ı, tentesi, e, aküsü vesairesiyle yaklaşık bin yedi yüzlere, belki bin yedi yüz ellilere gelmiş bir karavan çekiyorum. Arabanın arkasını da bas-, bastırmadı çok fazla. E, gayet konforlu. Gidiyoruz. Sence nasıl Gizem?
Süper.
Kendini sıkmadığın için <laughs> bence iyidir diye düşünüyorum.
Yok, şu anda sanki arkada karavan yokmuş gibi yani.
Evet.
Bir fark yok şu an için.
Aynı şeyi ben de söyleyebilirim. Ee, Rexton gerçekten kullanan birçok arkadaşım var. Ee, uzunca yıllar Rexton'u kullandı. Ee, bir problem hiçbir zaman yaşamadığını söyledi. Bu arada hızım yüz yirmilere çıkmıştı. yüz yirmilerde de normal gittim. Tabii ki karavan çekerken hızınız yüz yirmiler falan, bunlar artistik hareketler. Bazen olabilir. İşte sollama vesaire, yol boş. Ama rüzgarda, e, biraz riskli olabilir. E, A T C bekledik. A T C bu ara yoktu karavanlarda. E, sıkıntı vardı. A T C'nin gelmesini bekledim. Bence A T C'siz yola çıkılmaması gerekir diye düşünüyorum. Evet, test devam edecek. Daha arabayı dıştan mıştan bir şeylerden tanıyacağız yani.
Evet, yolculuk devam ediyor. Tabii karavan kullandıkça, e, bu arabayla arabayı daha iyi tanıyabiliyorsunuz. Yani en başta işte biraz sallanmada devamı gelecek mi? Sallanırsa ne olur? Gibi böyle o kabiliyetleri yavaş yavaş farkına varıyorsunuz. E, farkına vardıktan sonra da nerede ne oluyor? E, çok daha rahat oluyor kullanması. Şu an yüz on yüz yirmi kilometre hızlarla gidiyorum. E, ciddi anlamda arkada bir hani karavan olduğunu hissetmiyorum diyebilirim. Sadece daha böyle bir yokuş çıkışlarda, e, bir vites düşürmek gerekiyor. Yani araba kendi düşürmese bile sizin düşürmeniz gerekiyor. Yani arabayı birazcık daha torka bindirmeniz gerekiyor. Orada sanki birazcık daha bağırıyor. Ee, ama hani bunu abartılı bir şey olarak düşünmeyin. Normal her arabada olacak. Bunda bir tık daha altında gibi. Şu an normal yüz yirmi kilometre hızlarla gidiyorum. Yani herhangi bir savrulmaydı. Bir dengesiz bir kabiliyet yok. Sadece işte videoda arkadaşım da arkadan geliyor. Hani videoda böyle birazcık arkasının daha fazla bastığını gördüm. E tabii ki şu an karavan boş. En azından arka yatağa birazcık daha yük koyarsam daha dengeli, daha da iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Yolculuk devam. Bizim acilen bir tuvalet bulmamız gerekiyor. Evet, kara geldik. Karavanımızı bıraktık. Şu an Pera'dayız. Bisikletle daha önceden buraya geldim. Burada bir kamp yapmıştım. Ee, çok sevmiştim. Ondan sonra burası büyüdü. Yeni bir bölüm daha açıldı. Bu gördüğünüz alan tekrardan açılmış. Yeni bir bölüm olmuş. Biz konumuza geri dönelim. Ee, biz karavanı buraya bıraktık. Ee, evimize de yakın olduğu için, böyle doğanın içinde bir yer olduğu için dedik burası uygundur. E, kampta çok vakit geçiriyor muyuz? Pek vakit geçirmiyoruz ama, e, herhalde artık ya-, yaza da geldiği için biraz biraz geçiririz. Evet, konumuz Rexton. Rexton'u biz karavan çekmesini beğendik. Tabii ki burada önemli olan arabanın, e, nasıl bir araba aldığınız, yani daha geçmişi nasıl, işte motor bakımları vesaire yapılmış mı? <clears throat> Ben birazcık servisten yanayım. Yani ne olursa olsun servise bakımları olan arabayı iste-, severim. Çünkü evet diyorsunuz ki seksen binde motor yağı bilmem ne değişiyor. Ama o sırada aslında fabrika verilerine göre farklı bir şey daha değişiyor olabilir. Bu arada ben hep iyi dediğim arabalarla yolda kalıyorum genelde ama nazar değmesin diyelim.
<coughs> Bu arada çok güzel bir özelliği daha var bunun. Buradan arka camı açıyorsunuz. Ee, arka camı açtığınız zaman arka bagaja çok kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Bunun faydası e, bazen karavanın önünde bisikletlik olabilir. Bisiklet koyuyor olabilirsiniz. Bagajı açtığınız zaman pilot tekere çarpıyor olabilir. Hemen pratik bir şey alacağınız zaman buradan direkt alabilirsiniz. Bu biraz daha donanımlı bir Rexton oldu. Yani şurada böyle body kit mi deniyor? Body kitleri var, işte ön tarafta var. Çeki demirinin elektrik bağlantısını gizli olmuş oldu. Ee, renk de benim sevdiğim bir renk olmuş oldu Rexton'da. Ee, lastiklerde e, Lassa'nın Competus A T iki lastiklerini seçtim. Şu marşpiyerleri de sanırım ekstradan, yani bir Ssangyong'un orijinal bir paketi yapılmış buna. Ee, burada da aynısından şöyle var. Arabanın içine baktığınız zaman içine diyecek hiçbir laf yok. Gerçekten Ssangyong çelik firması. Arka koltuklarına kadar ısıtma, maun kaplamalar, işte, e, güvenlik ışıkları, şöyle hepsi var. Arka koltuğu oldukça konforlu. Burada gerekli bütün aksesuarları, her şeyi var. Bakın koltuk, kapıyı anahtarı çektiğiniz zaman otomatik açılıyor, kapanıyor falanlar filanlar. Fiyat performans açısından Rexton'la karavan çeker miyim? Evet, çekersiniz. iki ton yüz kiloluk bir araç. Aracın zaten karavandan ağır olması gerekiyor. üç yüz altmış Newton metre torku var. Ee, kimileri diyor Mercedes motoru mu bilmem ne şasisi mi? Benim servisten öğrendiğim kadarıyla e, tamamıyla Mercedes'in M L'nin e, şasisi, tamamıyla iki bin on dört sonrası olanlar, yani iki bin on dört ve sonrasını almanızı tavsiye ederim. Çünkü ısıtmalı koltuklar vesaireler daha çok onda oluyor, hafızalı koltuk. Ee, şanzımanı da Mercedes'in şanzımanı olduğu söyleniyor. Eski bir şanzımanmış. Ee, eskilerden daha çok hayır var belki de. Evet, Rexton bu. Rexton'la karavan çekebilirsiniz. iki tona kadar karavanı bence çok rahatlıkla çekersiniz. Güvenle tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.